Sahaflarda İstanbul, saflarda ben. Boğaz içinde bir deli kaptanım, rotasız. İstinye'den, Tarabya'dan geçtim, zamansız. Balıkçı dede bana serseri, yalpa atar sağa sola. O mu yedi zokayı ben mi, pul pul gümüşten İstanbul tuttum. Köprüleri baş tacı, sultanlar sultanı, yer gök altın sarısı, gün doğar şakaklarımın arkasından. Sat bunu bana ey sarraf. Uyanıyor metropol yürekli insanlar. Arkeoloji, trafik, güvercinler. Memurun biri de kendine düşman. Lügatinde iki bohça küfür. Menfezlerde arar geçmişini. Gelsin kahveler, açılsın fallar. Uzayan bir yol var. İstanbul burası İstanbul hey. Bağırıyor cümle alem milyon nefes. Korna, davul, zurna, köz. İstanbul burası İstanbul. Sahaflarda İstanbul, saflarda ben. Mavi, kırmızı, yeşil. Masal dünyasında kapalı çarşı. Cini kalmamış lambalarda. Çok aradım sihrini. Oysa aynalardan aktım sıra sıra. Şiir okudum sadrazam edasıyla. Yandı mahyalar, gökyüzü çini çini. Vitrinlerde benim, sahaflarda İstanbul. Unuttuğum bir yazdan, turuncu bozuğu bir karış sakal kaldı ve kolumda kitaplarım. Kıyafet yönetmeliğinden dönmüşüm. Simitçi susam satar. Vişneci buz gibi İstanbul. Kuantum fiziği sanki, pespara her şey. Ah kolibasilli İstanbul. Ah kundurası delik İstanbul. Asılır evden eve çamaşırları, şakire kemerli çıngıraklar. Sarhoşlar ağlarken kum kapıda. Esip geçtim tahta kapılardan. Bedavaymış akşam, üstüne de para. Saflarda benim, sahaflarda İstanbul. İşte yanılsamalar durağı, ışıklar ve renkler kainatı. Gargara yapar büyük İstanbul, lar lar akşamları. Sessizlik galaksisi, asteroid ormanı, ruhumda acayip bir gezegen. Ulan üs koydum adını. Meğer gölgeme yoldaş olmuşum.
Bir ceketim kaldı, bir kravatım, topuk sesleri içimde, asfalt altında pencerem, ezip geçiyor beni İstanbul, en lüks apartmanda ben. Misina'dan Galata Köprüsü, her yerde kokoreç midye. Ah ekmek arası gençliğim, ne çabuk tükettim seni. Saçlarım bir yantin, koparsa kopsun lodos. Islık olur türkülere sonbahar. Belki de yorgun kuşlar bilir ömrün son adresini. Az ötedeymiş yere batan sarnıcı. Esen yelde duaları var. Köşe başları tutulmuş sokakların. Ben İstanbul'um. Saflarda İstanbul. Bir zaman dilimi laleli. Kilim gömlek, kaval dümbelek. Mahşer işportada. Fethin ilk günü gibi mehter. Biraz Yeniçeriyim, biraz Cumhuriyet. Kılıç kuşandım Sultan Ahmet'e kadar. Göğsümde yedi ok, kavim göçlerinde bir bebek. Her gün Ulubatlı Hasan'ım ben. Burçlarda İstanbul, saflarda ben. Vapurlara yükledim göçmen yalnızlığımı. Rumeli Hisarı'nda bendim, Anadolu Hisarı'nda ben. Biraz İstanbul çalmışım. Cebimde suç aletleri. Sorguya aldılar beni. Doğruya sözüm vardı. Bilemedim aşkın yanlış olduğunu. Mezatta sattılar beni azar azar. Bu nasıl adabı muaşeret dedim. Bir yığın ışık yılı sürdüler beni. Şimdi yıldız tanesiyim uzaklarda. Saflarda İstanbul, sahaflarda ben.